Evet, şu an sanayideyiz. Küpşeker burada. Baksana her yerde var. bir, iki, üç. Bir de burada var. Pick up. Bir dene ya.
Oğlum kalır lan.
He?
Allah.
Yok lan, kaldırırsın.
Allah kalır.
Elle mi kaldır diyorsun?
Allah kalır. Hazır mıyız?
Aa! O indir indir lan, devireceksin. <laughs> Şu an oto makas yaptırıyoruz.
Bakalım doldurmamız lazım.
Oto... Neydi lan ismi?
Özgüven. <laughs>
Yiğit karavan yapacak bunu. Çok orijinal olacak eminim.
Şimdi istiyorsanız hemen yapıyorum.
Kanka bir marş yapsana, bir çekelim. Aman aman aman. <laughs>
Tok bir ses yani. Tok bir sesi var abi. Oo.
Sanayi çayı.
Biraz elit olmuş ama sana.
Abi çok havalı olmuş ya. Şu an test ediyoruz. Yukarıda da bizim kedi var. <laughs> Ya canavar oldu ya, canavar ya. Evet, şu an sanayideyiz. Küpşeker burada. Hemen arkamda Küpşeker'in kardeşi var. Onun arkasında da hemen şurada bir tane daha Küpşeker var. Küçük işlerimiz var. Bu aracın sahibi Yiğit bu arada. Yiğit'le bir tanışalım. Yiğit kimmiş? Yiğit ne haber?
İyiyim valla, sen ne yapıyorsun?
Hayırlı olsun araban.
Teşekkür ederim.
Nereden esti abi? Niye böyle bir araba aldın?
Oğlum işte sen piyasasını arttırınca bize dedik ki artar dedik.
<laughs> Baksana her yerde var. bir, iki, üç. Bir de burada var. Pick-up. Yiğit'in arabaya küçük işlemler yapılacak. Benzin göstergesi çalışmıyor. Bünyamin Ustam onu halledecek şimdi.
Aynen öyle.
Ondan sonra benim aracın makasları yapılacak.
Abi üstünü bırakın faturayı.
Yiğit kaldır bakalım arabayı.
Ha?
Kaldır hadi.
Kaldıramam oğlum.
<laughs> Kirko Yiğit. <laughs>
Neresinden tutalım oğlum? Şu oğlum elimde kalır lan.
Bir dene ya. Ha?
Vallahi elimde kalır.
Yok lan, kaldırırsın.
Allah kalır.
Elle mi kaldır diyorsun?
Allah kalır. Usta. Dur ben kaldırayım mı kaldıramam. Bunu mu? Nereye kaldıracağım mesela kaldır. Şuradan.
Yerden yükseltir.
Nasıl kaldıracağım?
Böyle kucaklı şey tutar, kucak.
Şöyle mi? Şuradan mı?
Sırtını ver, kaldır Yiğit.
Ha. Hazır mıyız?
Hadi bakalım. Aa, o indir indir lan, devireceksin. <laughs> Evet, arabanızın tekeri patlarsa Yiğit'e ulaşın.
Evet aynen öyle.
<laughs>
Her türlü
Şu an Yiğit'in arabadayız. İlk defa böyle arkaya oturuyorum. <laughs> Yiğit çok zevkli. Kornası da güzel.
Yaptıktan sonra sağ tarafı sola göre biraz daha e, bir santim yüksek yapacağız.
Tamam abi. Zaten belli oluyor. Sağ taraf biraz daha şöyle eğik gibi.
Birazcık evet.
Şu an makasçıya geldik. Oto makas. Benim araç küp şeker burada. Yiğit'in aracı da burada. Az önce Yiğit'in aracına küçük işlemler yaptık. Benzin göstergesi çalışmıyordu. Hala çalışmıyor, yapamadık. Bir küçük sıkıntı varmış. Şu an oto makas yaptırıyoruz.
Bakalım doldurmamız lazım.
Oto... Neydi lan ismi?
Özgüven.
<laughs> Oto özgüvendeyiz şu an. Yiğit'in offroad deneyimi var. O yüzden burayı tercih ettik. Yaklaşık dört yüz liraya anlaştık. Ne kadar dedi Yiğit başta? beş yüz elli mi dedi?
<laughs> beş yüz elli dedi.
beş yüz elli dedi, dört yüze...
Aramızda da Kayserili var.
Evet.
Evet. Bizim de biraz etkimiz oldu.
<laughs> Sadece bakıştık. dört yüz liraya anlaştık. Şimdi dört yüz liraya küp şeker düzelecek. Bak buradan da belli, arabanın şu tarafı hafif böyle.
Evet, yamuk yamuk. Yamuk yamuk.
Şöyle hafif yamuk görünüyor.
Bak Mercedes'in çizgiye bak, seninkinin çizgiye bak.
Ya Mercedes işte ya.
Onu boş ver oğlum.
<laughs> Bye bye diyor baksana.
Onu boş ver. Onu boş ver. Ya ben Japon'dan şaşırdım ya. Niye, niye bundan şaşırdım? Allah Allah. Bak işte.
Yiğit'in arabaya da bir bakalım ya ne varmış.
Bakın.
Yiğit karavan yapacak bunu.
Evet.
Çok orijinal olacak eminim.
Simit istiyorsanız simit de verebilirim.
Simit de var. İçi tertemiz. Döşeme yapıldı. Bunu ne kadar yaptırdın Yiğit? Döşeme?
O aşağı yukarı altı yüz liraya mal oldu ama tanıdığımdan dolayı yaptım yani.
altı yüz.
Çok uygun.
Arabayı da yirmi, yirmi beşe mi aldın?
Yo, çok uygun aldım.
Kaça aldın arabayı?
Ee, yirmi altı buçuğa aldım.
yirmi altı buçuğa aldı, evet. Almak isterseniz kırka satılık.
Minimum.
<laughs> Kapatalım dükkanı.
Nasıl? Güzel mi? Ozan sen ne düşünüyorsun?
Araba. Araba çok iyi ya.
Vallahi. Biraz kirli ama söylemek isterim.
Bagajda bakalım. Biraz kirli, yağmur yağıyor onunla. Çok güzel.
Bakalım Ozan'ın izinden gidiyoruz yani. Ozan'ın izinden gidiyoruz Ozan.
<laughs> Çok güzel ya.
Bakalım nasıl olacak? Bir egzozum var.
Evet, yeni egzozu da var. Kanka bir marş yapsana, bir çekelim.
Hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum.
Haydi bakalım. Aman aman aman. <laughs> Sanki V sekiz yaşıyorsun bu hayatı, işini biliyorsun.
Mustang gibi ya.
Kayış gibi arabaya.
Kayış gibi değil mi? Öyle mi deniyor?
<laughs> Şimdi Yiğit'in arabadan benim arabaya neler yapıldığını göstereyim. Şurada makaslar var. Yiğit, senin makaslar da kaymış. Bu makaslar değişecek. Daha doğrusu değişmeyecek. Yerine oturtulup e, ek makaslar atılacak. Hemen şurada da var. Şimdi o işlem yapılıyor.
Hala yerden kesilmedi, fark ettin mi?
Abi oğlum seninki çok bir şey ya. Basmış yani.
Ne yapıyorsunuz bu arabalarda?
Biz geziyoruz abi. Ben tam zaman içinde yaşıyorum arabanın.
Arabanın içinde mi yapıyorsunuz? Niye abi?
Daha güzel.
Geziyor abi. Bak ya.
Bak sen şu işe dedim.
Ya hayır, Mercedes'i var ya adamın. Ondan yani, yoksa böyle şey olduğundan falan abi yerden kesildi.
Vallahi değişik bir şey yok.
Yani Suzuki küp şeker diye geçiyor. Nasıl geçiyor? yüz yirmi tane küp çekelim mi? Neymiş bu?
Gri.
Durum kritik mi?
Pratik mi? Vallahi.
Araba değil, karavan almak. Çek. Git buna iki tane takviye al gel. Al abi.
Aç da şu sesi bir dinleyelim. Of be.
Gördün mü?
<laughs>
Tok bir ses yani. Tok bir sesi var abi. Bu sesi Mercedes'te bulamazsın. Bak. Bak.
Sen bu arabaya aşıksın ya.
Doğru söylüyorsun.
Bak vakumlu kapı. Bak abi salıyorum.
Otomatik ya. Pardon, şöyle olmalıydı. <laughs>
Görünmedim değil mi kanka? <laughs>
Abi orada yüz doksana yüz on santim yatak var. Güneş paneli, lavabo, duş, yukarıda bagaj, hepsi var. Aslında sana da lazım. Getir götür işinde iyi olur.
Tabii. Almak lazım aslında bize de. Getir götürden ziyade böyle yani ne bileyim zevk meselesi ya.
Oo.
Sanayi çayı.
Biraz elit olmuş ama sana. <laughs> Öyle değil mi abi?
Bakalım elindeki ne ya? Simit değil mi o?
Hı?
Adam değilsin sen. <laughs> Abi çok havalı olmuş ya. Eline sağlık.
Daha bu düşecek ama biraz.
Şu an test ediyor bizimki. Dur bakalım. <laughs>
Etkisi var mı?
Canavar gibi olmuş ya. Sen arabayla bir yan yana koyup bir karşılaştıralım yüksekliğini.
Vallahi otuz santim yükseldi abi.
Yok o kadar yok da.
Basacak değil mi bu?
Olsa basar.
Şu an test ediyoruz.
Evet.
Yiğit'in arabası orada kaldı. Yiğit benim arabayı test ediyor. Biraz fazla sekiyor ama. Aman aman. Yukarıda da bizim kedi var. <laughs> Yalnız sürücü koltuğu dışında yan tarafta oturmak da değişik oluyor.
Offroad aracı gibi oldu ya.
Değil mi? Arkası bayağı havada şu an.
Vallahi bayağı bildiğin şu an yani yüksekteyiz yani.
Çok havalı.
Havalı havalı. Çok havalı hem de.
Henüz parayı vermedik bu arada. Süleyman abi bizi bekliyor.
Sıkıntı yok ya. <laughs> Herhalde bekleyecektir beş dakika.
Aa.
Oo.
Ya canavar oldu ya. Canavar ya. <laughs> Çok havalı oldu yalnız ha. Diferansiyel bile görünüyor.
Yani benim görebiliyorsun değil mi benimkiyle farkını?
Seninkinin abisi oldu resmen. <laughs> Abi kardeş.
Harbiden. Ben şöyle bir test edeyim.
Bir sarıl bakalım. <laughs> Çok iyi. Hiç sarsılmıyor bile. Şu an hiçbir eğilme yok. <laughs> Şimdi paramızı ödeyelim. Evet, Suzuki makasları takıldı.
Abi.
<laughs> Seninkine bakalım ya bir de.
Yani istiyorsan bakma. Ha?
Çok da farkı yok ya.
Görüyorsunuz. Evet, elim zor sığıyor.
Evet. Şuraya sok. <laughs> İki katı yükseldi resmen.
Ozan.
Heh.
Vallahi çok güzel oldu.
Ya böyle deme bak, canını çekecek şimdi. Sen de yaptıracaksın.
Oğlum bak benim de bu arada gerçekten güzel oldu bak.
<laughs>
Vallahi güzel oldu.
Vallahi benim de hoşuma gitti, iyi oldu.
Aa.
Güzel işçilik. Yakından da bakalım bir.
Baksana abi.
Evet, makasların hepsi aynı hizada. Şu makas değişti. Orijinal makası kestiler ve bu takıldı. Şöyle yap. <laughs> Evet, şu an bitmiş hali. <laughs> Gayet güzel.
Ama ne yapıyorsun sen?
Borcumuz ne kadardı Yiğit, bir söyle bakalım. Ne kadar bayıldık biz buraya.
beş yüz ama değil.
Ama değdi ya. Değdi abi, değdi.
Duruşu bile değişti yani. elli yüz elli oldu.
beş yüz elli lira verdik. dört bardak kahve içtim, çay içtim, oralet.
Çıkarmaya çalışacak.
<laughs> beş yüz lirayı çıkardım biraz orada.
Çok güzel. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Orası öyle değil bir kere. Yeşilin yeşil olduğunu için gördüm.
Anne, babam yeterli orada gidiyor.
Ha, o, yani onu okuma yazma bilmediğin için yapmış olabilirsin. Okuma yazma yapmış olabilirsin.
Çantayı verir misin bana?
Ben öyle bir şey demedim.
Çantayı verir misin abi?
O gün de o gün ağzıma bir şey demedim.
Çantayı verir misin abi?
Bu da herhalde.
Neyse kapatalım abi ya.
O da hediye herhalde değil mi abi?
<laughs>
Bu, bu ne kadar biliyor musun? Bu fiyatı.
Ne kadar? iki yüz lira mı bu? Yiğit'in arabaya kolçak aldık şu şekilde. yüz otuz T L. Evet, burada da bir Suzuki yazısı vardı.
Bildiğin gökten ayarlıyor değil mi bu?
Şimdi onu da çıkartacağız gelmişken. Öne de bir Suzuki Carry yazacağız. Şunun gibi. Bu da Yiğit'in arabadan. Abi şimdi hepsi ne kadar olur bunların? Bu arkadaki.
Dur, şu mu?
Aynen bunun aynısı. Bak gel buraya, buradan bak. Zaten var, şekli var. Ha burada var.
Bir bakalım yani yirmi yirmi beş lira.
Hepsi.
Sen adamsın.
Hadi bir bakalım bakalım. Ne yaptın, buldun mu?
Bunlar yazıya baktım da.
Sen ikinci el piyasasına bakın herhalde.
Ne oldu? Bağımlılık mı yaptı yoksa? İçten içe bir hayranlık mı gizliyorsun yoksa Suzuki'ye karşı?
Aa ben çıktım oğlum. Onu yapıştırsak olmaz mı?
<laughs>
Gubuzluk oluyor değil mi bu Konya'da?
O birazcık evet. Hah! Tamam şimdi buldun işte. Şu yazı. Gördün mü bak? Bak bak. Oo. Zalım Suzuki.
O senin ustalığın işte o. Bir taraftan yapıştırmaya başlasan daha iyi, kolay olmaz mı?
Yine göremiyoruz.
Dur hocam.
Bakayım bir.
Hayır hayır şu an yamuk değil.
Yiğit mındar ettin Yiğit.
Dur ver. Sen bana ver.
Heh, dur dur.
Elle.
Ben sana bas diyeceğim tamam.
Dayı S'den başla yapmaya.
Nasıl?
Bir taraftan başlayıp.
Bas.
Ha böyle yedi yüz ya.
Bas.
Nasıl?
Bas.
<laughs> Şimdi oldu işte.
Oğlum ben de mi yaptırsam lan?
<laughs> Seninkinde yazıyor.
Şuraya bir kere mi yaptırsam? Evet, kaldırma, kaldırma testi iki.
Hadi bunu kaldır bakalım. Hadi. Kaldır. Ee, olmadı. <laughs> Bir de yoruldun ondan yani.
Kalkmıyor. Etler geldi ya şimdi.
Yoksa kaldırırsın.
Ya tabii sabahtan beri uğraşıyoruz.
Tabii sabahtan beri sanayideyiz.
Şu şeker
Şimdi yazı işlerinde hallediyoruz. Yazı işi deyince sanki önemli bir iş gibi oldu.
şeker bizi
Buraya Suzuki yazdık. Yiğit'in aracı da hemen şuraya Carry yazacağız. Suzuki zaten önceden yazıyordu. Hemen buraya böyle Carry.
Tamam.
Hiç silmedin mi ya arabayı? Pislik yapışmış oraya. Boya sıçramış herhalde ya.
Kaç aydır yıkamıyorum. <laughs>
Vallahi abi ben çok da temiz kullanırdım da nasıl oldu bilmiyorum ya.
Yiğit hani bunu el atmadın.
Ha hocam dur bir saniye. Bak hocam bir saniye.
Şöyle
Biraz daha sol.
Ben ayarladım.
Ama sol ama. Sol. Bak şu an ortada değil.
Yok be, iyi iyi.
Suzuki ortalayamadı.
Biraz daha şöyle şuraya şuraya gelecek.
İyi mi böyle?
Abi Suzuki yamuk ya herhalde.
Şunu bazadan.
Allah çıktı hocam.
Tazik gelecek ya.
İşte bu ya.
Zaten yıkanmayacak.
Süper.
Önünde bir şey yok.
Uuu. <laughs> Bundan mı alsak bir tane?
Gözümde yok.
Yok, Suzuki Carry olamaz.
Orada bir tane offroad aracı var. Bakabilir misin?
Evet. İşte bu offroad aracı. <laughs> Kötü havada. Şu an işlerimizi bitirdik sanayide. Aracımın yani küp şekerin makaslarını değiştirdik. Biraz da e, tadilat gerektiren işleri vardı, onu da yaptırdık. Ve artık yolumuza bakabiliriz. Öndeki Yiğit'in aracı. E, bakalım bundan sonra neye masraf çıkacak. Evet, Suzuki Carry ile veda etmek istiyorum size. Bu videoda bu kadardı. Haftaya bir Antalya turum var. Bir video çekeceğim o zaman da. Onu da izlemek isterseniz takipte kalın. Şunu da söyleyeyim. Aracın makasları çok önemli. Hayati bir yer. Araç zaten arkadan itiş olduğu için ve yüklü olduğu için benim aracım çok önemli bir yerde. Onun için değiştirmek zorunda kaldım. Umarım bir sorun olmaz. Hoşça kalın.